Ne? Nidi seni ısırdı mı? Yani tokat mı? Sana tokat mı attı? <laughs> Yani bir zayıf bir yılanı tokatladı öyle mi? Vay be! Bugünlerde pek bir espritüelsin yılan.
İstediğin kadar gül. Şimdi gideceğim ve onu ısıracağım.
Hep birini ısırmanın peşindesin sürekli. Sıradan insanları rahat bırak artık.
Sıradan insanlar mı? O bana tokat attı.
Ne yapayım yani? Ben de ona gidip tokat mı atayım? İstediğim bu mu? İntikam. Tamam. Şimdi onu çağıracağım. Aa, Nidi canım?
Evet büyük anne.
Benimle gel, seninle konuşmam gerek. Affedersiniz.
Birazdan dönerim, birazdan.
Ah, gel canım.
Söyle büyük anne.
Ruchika'ya tokat mı attın?
Evet büyük anne. Eğer şansım olsaydı inan bana daha fazlasını yapardım. Gerçekten. Onu yakışıklı kocamla flört ederken yakaladım.
Sen aklını mı kaçırdın?
Evet.
Daha iyi biri yok mu?
Yalan söylemeyi kes.
Hey, ben bir şey yapmadım.
Gerçekten mi? Kanıtlayayım mı? Bekle. Bekle büyük anne. Orada. Dinle.
Ne oldu? Ne oldu?
Gel benimle.
Sarının rengi güzelmiş.
Zamanı değil, bir dur. Sonra konuşuruz.
Ne oldu?
Bak. Hı. Ona mesajı göster.
Ne mesajı?
Sana gönderdiği mesajları.
Nasıl? Bana neden mesaj göndersin? Ha?
Ne? Ver şunu bana. Göstereceğim.
Nerede?
Büyük anne bu...
Ne?
Bu, bu mesaj buradaydı.
Ne mesajı? Büyük anne, nesi var bunun? Bir psikiyatriste danış.
Aa,
Bana neden mesaj atsın? Görüşürüz.
aa,
Neden bana sinyal veriyor?
Bir sebep yokken Ruchika'ya tokat attın. Bunun için cezalandırılacaksın. Dört kez kendini tokatla.
e, anla... Dört kez mi?
Az mı geldi, arttırayım mı?
Hayır, hayır.
Hadi başla.
Aa, tamam.
Men dakika dukka.
Tamam.
Tanrı her şeyi bilir.
Bir, bir, iki, aa, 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 yap, yapma, dur, dur, dur.
Yap şunu. Yap hadi.
Oyun başladı işte. Ölüm oyunu.
Güzel kızlar bana hasta, bilmiyor musun? Kızlar arı gibi üşüşürler başıma benim.
Kim bu kız?
Hı? Kız, bak.
Benim telefonum nerede?
Oo. Seninki şu o zaman. Öyle yaşlı bir kadından ne bekliyorsun?
O asla yaşlanmaz. O şekil değiştiren bir yılan çünkü.
Yılan mı?
Ha? Ruchika.
Ne? Sen ne diyorsun? Bak Manav, her istediğin kıza asılamazsın.
Ruchika'yı unut, anladın mı?
Hı?
Unut.
Sana ne oluyor böyle?
Anlamadım. O gösterdiğim benim kız, anladın mı?
Eğer o gözlerini Ruchika'ya dikersen yüzünü ellerimle parçalarım, anladın mı?
Bir daha söyle bakayım.
Sen
Bir daha söyle. Hadi söyle.
gerçekten mi? Sana meydan okuyorum ayyaş. Hı? Hı? Zampara seni.
Sen farklı mısın?
Devam et. Seni polisten kurtardığım için müteşekkir ol.
Ne? E, ne yapıyorsunuz?
Beğendiğim kıza nasıl bakarsın?
Çıldırdınız mı siz? Ne oluyor burada?
O başlattı.
Kavga eden o. O kavga ediyor.
Sorun nedir söyle.
O sarhoş ve sinirli. Ben sakinim ve aklım başımda. Onu öldüreceğim. Onu öldüreceğim.
Ay durun. Ama hadi gidelim, tamam mı? Gidelim. Hadi. Ay yüce tanrım gidelim. Yürü hadi yürü.
Neydi bu şimdi ha? Söyler misin?
Boş ver.
Ne? Ne yapıyorsun sen? Neden bu kadar içiyorsun?
Lavaboya gitmem lazım.
Ne?
Sen burada çok cesursun.
Senin kollarında huzur bulmak istiyorum.
<laughs> Budala manav. Sanıyor ki kadın onun. Hayır, onun kahramanı sensin oğlum.
Aşkınla acılarımı dindir.
Ah, huzur. Ben, ben sana istediğin huzuru vereceğim.
Rocky benim kalbimi kırdı. Söyle bana, yaptığı doğru mu?
Hayır.
Yılan kristaline ulaşmak için beni kullandı. Söyle, yaptığı doğru mu?
Hayır.
Artık kimseye güvenemem burada. Peki sana güvenebilir miyim?
Hayır. Evet. Yani sadece güven de değil. Benimle her şeyi yapabilirsin. Ne istiyorsan yap. Gündüz değil. Gece de seninle olacağım.
Bunu duyduğuma sevindim. Bu birlikteliği hissetmek istiyorum. Ama burada değil, dışarıda bir yerde. Tüm bu yaygaradan ve karmaşadan uzaklaşmak istiyorum. Benimle dışarıda buluşur musun?
Ah, tabii. Nerede? Ne zaman istersen.
Şşş! Yerin kulağı vardır. Geleceğin yeri sana mesaj atacağım.
Tepedeki mabede gel. Seni bekliyorum.
Amar, bugün öleceksin. Tepedeki mabede gel. Ölüm seni bekliyor olacak.
Şey, büyükannem seni çağırıyor. Seni misafirlerle tanıştırmak istiyor.
Sen git, orada olacağım.
Tamam.
Tanrı'ya şükür sonunda buldum.
Ruchika, o kadar yer arasından neden mabet? Hadi gidelim. Sen burada ne yapıyorsun?
Seni buraya çağıran bendim.
Ruchika, lütfen. Benim romantik modumu bozma. Şivangi'ye dönüşerek beni korkutma.
Ben Shivangi. Ruchika evde. Senin hayatını riske atarak buraya onunla buluşmaya geldiğinden haberi bile yok.
Yani sen... Sen nesin?
Ben şekil değiştiren bir yılanım. Öldürdüğünüz şekil değiştirenin kızıyım. Buraya intikam almaya geldim. Hepinizi öldüreceğim, hepinizi. Bir kız evlat öldüğünde anne ağlar ama... Ama bir anne öldüğünde tüm dünya ağlar. Tanrı bizi korusun. Bir kız evlat annesinin intikamını alırsa Tanrı bile onu takdir edecektir. Bak, ölümün seni buraya kadar, bu mabede kadar getirdi.
Aa! Aa! Ah! Bırak! Bırak beni! Bırak! Hayır! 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 Aa! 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 Aa, lütfen! Bağışla beni! Aa! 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 Ah! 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 Hayır! Bağışla beni. Lütfen beni affet. Sana yalvarıyorum.
Hayır Bay Amar amca. Benden böyle özür dileme lütfen. Bana elini ver. Elini ver. Ha!
Aa! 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 Ah! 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 Ah!
Al onu. Kana karşı kan, cana karşı can ve ölüme ölüm. Al bunu ve hemen kendine sapla. Tekrar tekrar annemi vahşice öldürdüğünüz gibi. Her birinizden tek tek intikam alacağım ben. Sapla onu kendine hemen. Annemin intikamını alana kadar uyumadan, dinlenmeden, durdurak bilmeden hepinizi tek tek öldüreceğim. Sapla!
Yaptım. Yaptım. Şimdi bırak beni.
Bırakmak mı? Siz annemi bıraktınız mı ki?
Kaç kişiydiniz? Sekiz. Siz onu defalarca bıçakladınız. Siz bir anneyi ölene kadar bıçakladınız. Nasıl yaptınız bunu söyle bana. Söyle hadi. Avantika nasıl yaptı söylesene. Vikram ve büyükanne nasıl yaptı söyle hadi. Bu gece bu mabette senin hayatını Tanrı'ya sunacağım. Annemi nasıl öldürdüğünü anlat hadi. Tanrı'ya annemi nasıl vahşice öldürdüğünüzü anlatmaya başla. Sapla! Tanrı tüm şeytanları cezalandırır. Bugünse senin sıran. Bugün bu mabette parçalanacaksın. Öyle bir cezalandırılacaksın ki tüm iblislerin kemikleri korkudan sızlayacak. Tanrım! Bu gece burada bir canavar öldüreceğim ben.
Burada ne yapıyorsun? Aşağıda seni arıyordum. İyi misin sen?
Şey Rocky, aşağıda biraz rahatsız hissettim. Bu yüzden de çıkıp dinlenmek istedim.
Rahatsız mı? Shivangi sen iyi misin? Aa, ateşin var sanki.
Şey, Şey, ben, ben biraz tedirgin hissediyorum. Sanki kötü bir şey olacakmış gibi bir his var.
Shivangi, ne demek istiyorsun?
Yani sanki değer verdiğim birine kötü bir şey olmak üzereymiş gibi hissediyorum. Neden bilmiyorum ama korkuyorum Rocky. Huzursuz hissediyorum. Annem ölmeden önceki o duygu ve o zaman, o zaman annem...
Shivangi, sakin ol, sakin ol, sakin. Her şey yolunda. Ben seninleyim. Sana hiçbir şey olmasına izin vermem. Sana bir şey olmayacak, tamam mı?
Rocky kapıyı aç.
Kim kapıyı böyle çalıyor acaba? Bir dakika.
Rocky kapı. Amar öldü. Aşağıda polisler var ve cesedi getirdiler. Benimle gel çabuk. Benimle gel hadi.
Bu sadece başlangıç. Yas tutmak burada sıradan bir şey haline gelecek. Her gün bir ceset gelecek. Her gün intikam alacağım. Annemin katillerini onlar gibi bir bir öldüreceğim ben.
Baba. Baba. Baba.
Amar, bu, bu, bu nasıl oldu Amar? Bunu sana kim yaptı söyle lütfen. Amar! Amar!
Baba!
Amar! Amar!
Baba!
Amar!
Baba!
Amar! Amar!
Baba!
Bunu kim yaptı? Söyle.
Müfettiş, bu nasıl oldu?
Olay tepedeki mabedin yanında gerçekleşti. Cesedini kendi arabasında bulduk. Araçta ceset de tanınmayacak haldeydi. Ancak aracın plakası bize kayıtlıydı. Daha önce iki kaza olayına karışmış. İlk vakada biriyle kavga etmiş. Arabayı adamın üzerine sürmüş. Diğerinde de alkollüyken iki kişiyi ezmiş. Bu bilgilere dayanarak cesedin kimliğini tespit ettik ve buraya getirdik. Ama bu kaza bir cinayet gibi duruyor. Biri onu öldürmüş.
Ama onu kim öldürmek istesin ki?
Amara onu öldüreceğimi söylerken Mansi işitme cihazını takıyor muydu acaba? Eğer duyduysa bugün benim sonum olur. Gerçekten.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.